Bu videomuzda sizlere Volkswagen Polo marka aracın kronik probleminden bahsedeceğiz. Bunlarda en bilinen arızalardan bir tanesi aracın yağ kütüğünden yağ kaçağı ya da yağ soğutucusunun patlaması olarak nitelendiriliyor. Kütükte içinde kırık ya da bir çatlak olursa aşağıya doğru su kaçırmaya başlıyor. Diğer tarafa doğru bir çatlak olursa motor suyuna yağ karıştırmaya başlıyor. Kütük nedir? Soğutucu nedir? Soğutucu dediğim şey aslında bir tür radyatör görevi görüyor. Bu iki parça yekpare birbirine bağlı olarak çalışıyor. Bu aracın kendi üzerinden yağ kaçağı olduğu için mecburen söktük ve söktüğümüzde içinin de paslı olduğunu görerek müşteri bir daha aynı arıza ya da benzer arıza uğraşmasın diye soğutucusuyla beraber değiştirdik. Genel bilgilendirmeyi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bakımdayız nokta com.